Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır biliyorum video atmadım. Zaten malum olarak tamamen şu an bütün enerjimi işe ve buradaki hayatıma odakladığım için sizlere de ara ara unutmamak adına video atmak istedim. Bugün karşımda Zafer arkadaşım var. Zafer benim üniversiteden arkadaşım. Kendisi de buraya geldi. Washington DC'deyiz hep beraber. Uzun zaman oldu. Daha önce kendisiyle görüşmeli ne kadar olmuştu ya?
Yaklaşık 10 yıl olmuştu.
Değil mi? Ben İstanbul'a geldiğimde 2 sene önce falan galiba. Ya 2 sene ya da 1,5 sene önce aşağı yukarı. Orada görüştük galiba seninle.
Hı hı.
Şimdi o zaman aslında geleceğini biliyordum. Şunu da söyleyeyim. Kendisiyle aslında hani belirli bir topik yok malum. Kendisinin işte buraya neden geldiğini, neden gelmek istediğini. Normal herkes biliyorsunuz, izleyenler zaten takip eden arkadaşlarımız bilir. Daha önce de birçok aşağı yukarı elimden geldiğince insanlarla röportaj yapmayı seviyorum. O yüzden kendilerinin hayat hikayelerini, neden işte ben size anlattım buraya neden geldiğimi, onun da bir hayat hikayesini almak istiyorum burada. Sana sorayım bakayım, böyle sıradan böyle bir şey gitsin. Yani benim merak Armağan Çağlayan <laughs> programı gibi.
Paslaşarak gitsin.
<laughs> Aynen paslaşarak buradan gidelim. Neden Amerika'ya geldin kanki? Ne vardı burada yani? Ne çekti seni?
Aslında hayata dair bir tercihte bulunuyorken bunu gün içinde bir öğünde çay ya da ayran içmekten tutalım. Hayata dair büyük kararlarımızda da tek bir sebebi olmuyor. Hayata dair büyük kararlarımızda da küçük gündelik detay kararlarımızda da tek bir sebebe dayandıramıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ana bir tane dayanağı oluyor. Onun yanında üzerine aslında onu destekleyen sebepler de oluyor.
Malum.
Neden Amerika? Küçüklüğümüz bizim çocukluğumuz hep pazar gecesi sinemalarıyla, Hollywood filmleriyle geçmişti. O benim için bir hayal dünyası gibiydi.
Evet.
İçimde hep bu dünyayı izlediğim çocukluk kahramanlarımı gördüğüm filmlerde onların yaşadığı mekanları görme tutkusu ağır basıyordu.
Anladım. Ama bak buraya turist olarak gelebilme imkanım vardı. Şu an öncelikle bilmeyen arkadaşlar için de söyleyelim.
Hı hı.
Sen buraya öğrenci olarak geldin.
Evet, dil öğrencisi olarak geldim.
Değil mi? Yani aslında bu hayalini gerçekleştirmek için öğrenci olarak gelmene gerek yoktu.
Hı hı.
Şu an anladığım kadarıyla ileriye dönük bir yaşam beklentisi içerisindesin.
Evet.
Ve o yüzden burada da bir, nasıl söyleyeyim, hayatını burada devam etmek istiyorsun. Yani şunu demek istiyorum, turist olarak da gelebilirdin.
Hı hı.
Yani yanılmıyorsam güzel bir işin de vardı Türkiye'de.
Evet, kurumsal bir firmada Yara verdim.
Yani sen anlat mesela. Neden onu bıraktın geldin? Yani tamam Türkiye şartlarını biliyoruz eyvallah ama senden duyalım.
Tabii yani ben kurumsal bir firmada, bir bankada çalışıyordum. Gene kendi alanımda elektrik elektronik mühendisiyim. Onun yakın bir alanı olan web işleriyle ilgileniyordum. Fakat ülkemizde hem toplumumuzun bakış açıları hem sosyal yaşam, sosyal hayattaki insanların zaman geçirdiği kaliteli zaman dilimindeki inanılmaz bana göre azalış bir şeyler beni tatmin etmemeye başlamıştı ve ben ben olmaktan çıkan artık gündelik yaşamını çalışmak ve trafikte geçirmek üzere eve gitmek bile değil geçiren bir insan haline dönüşmeye başladığımı hissetmiştim.
Hı hı.
Bu da beni bir arayışa itmişti doğrusu.
Hı hı.
Aslında ilk amacım benim yurt dışına çıkıp bir dil eğitimiyle kendimi geliştirmek. Varsa da döndüğümde mesleğimde yükselecek şekilde girişimlerde bulunmaktı.
Hı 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 hı. Evet.
Fakat dönsem dahi bunları daha önce benden daha önce yapmış olan insanların geldikten sonra çok da mutlu olmadıklarını gördüm. Onlarla yaptığım birebir diyaloglarda da detaylı bunlara değindik. Ve aslında aradığım şey o da değilmiş demeye başladı içimde bir ses.
Ne gibi mesela?
İnsan hep böyle der ya işte liseden sonra iyi bir üniversite kazan artık gerisi çok kolay olacak. İyi bir üniversiteden sonra iyi bir işe başla artık yaşamın geri kalanında çok mutlu olacaksın.
Evet. Ya zaten belli bir yaşa geçtikten sonra şimdi şömine arkada gördüğünüz gibi arkadaşlar şömine de ortalamadık. Ben biraz kaçmaya çalışıyorum sıcaktan. Burada yerde oturuyoruz. O yüzden kusura bakmayın arada böyle bir hareket ediyorum ama ben sana şunu sorayım. Ne zamandan beri hayalim vardı ve ne zaman önce geldin? En önemlisi onu da söyleyelim.
Aslında bu hayalimi birazcık ertelediğimi sonlara doğru fark ettim. Yaklaşık 25'li yaşlarımdan beri hayalim vardı ama yaşı da burada belli ediyoruz ama 30'lardan sonra
Hı hı. Ya kız değilsin. Seni kimse alacak değil herhalde.
<laughs>
Yani <laughs>
artık bilemiyorum. Buradan taliplerinize <laughs> Türkiye'den
Türkiye'den getirecek arkadaşlar belli.
artık daha fazla ertelemenin hayatı ıskalayacağına kanaat ettim ve bir yola çıktım.
Hı hı. Anladım. Tam ne zaman önce gelmiştin? Onun cevap
Bir ay, bir yıl oluyor.
bir yıl oldu.
Bir yıl oluyor.
Bir yıldır hayatında ne değişti? Ama bunu söylemeden önce şunu merak ediyorum. Sen tam bir sene önce buraya geldin. Tamam hani Türkiye'deki şartlar, isteklerin, 25 yaşından beri düşüncen ıvır zıvır tamam onları anladık.
Hı hı.
Ne değişti de tam anlamıyla artık sen buraya geldiğinde şunu keşfettin mi? Yani şu bir senede onu da sormak istiyorum.
Ya Türkiye'yi iyi ki bırakmışım. İyi ki de değmiş. Buraya gelmişim. Bunu bu bir senede keşfedebildin mi kendinde?
Şöyle tabii keşfedebildim. Şu açıdan, Türkiye'deyken sadece kendinize zaman ayırabiliyorsanız Türkiye'de, ülkede ne ala. Zaten bitmek bilmeyen bir ek mesailer silsilesi vardı ve benim sosyal hayatım yok denecek kadar azdı. Onun yanı sıra işte yakın çevrenin, ailenin sizden talepleri, beklentileri, sorduğu sorular, başkalarına çözüm üretmekten kendinizi tanımaya, kendinizin o zaman dilimindeki evresini
Hı hı. Hı hı.
dinlemeye ve dinlenmeye fırsat bulamıyordunuz. Amerika'ya özellikle geldikten sonra kendimle daha baş başa kalmaya, kendi problemlerime odaklanmaya başladım ve bu bana çok daha iyi ve üretken hissettirdi.
Sana aslında bir nevi challenge olsun istedim burayı.
Evet.
Anladım. Peki maddi olarak beklediğinin karşılığını alabiliyor musun burada? Ve aynı zamanda dezavantajları ne? Ben mesela çok videolarda bahsettim. Karşıdan uzaktan bakılınca işte Amerika çayı gibi geliyor insanlara. Çok yaşanılacak bir yer gibi geliyor. Tabii hani Almanya moduna dönmesin ya da Almanca moduna dönmesin. Ya abi orada ne arıyorsunuz o zaman? Çıkıp gelsene buraya.
Hı hı.
O anlamda da kötü anlamda da hani hem övüp hem dövmüyorum burayı. Orası ayrı konu. Ama dezavantajları ve avantajlarını da görün istiyorum. Bunun sendeki dezavantajları ve avantajları ne oldu mesela?
Ben uzun yıllardır çalışma hayatındayım ve tutumlu birisiyim. Kendimi böyle tanımlayabilirim.
Evet.
Dolayısıyla belli bir birikime zaten güce sahiptim.
Hı hı.
Kafamda ölçtüğüm, kendime pay biçtiğim bir ömür, bir müddet hiçbir şey yapmasam da şu kadar ayakta kalırım diyecek bir güçle zaten bir cesaretle yola çıktım.
Çıktın geldin.
Fakat hazıra daha da dayanmıyor.
Malum evet.
Mesleğim zaten mühendislik. Aldığım eğitimlerde hep bilgiyi öğrenme yeteneği üzerine gelişmiş bir şey.
Hı hı.
Kısacası İngilizceme de güveniyordum.
Hı hı.
Gelmeden önce beni burada ayakta tutacak bir İngilizce de vardı.
Hı hı.
İletişim insanı olduğumu düşünüyorum. İkili ilişkilere önem veren birisiyim.
Evet. Hı hı.
Ve bu da buradaki patronların aradığı en büyük özellik.
Evet.
Doğru anlıyor musun? Doğru ifade edebiliyor musun? İyi iletişim kurabiliyor musun? Çözüm odaklı mısın?
Evet.
Bütün bu bileşenler aslında bana yetiyordu. Yani şöyle yetiyor.
Hı hı.
Gündelik yaşam masraflarınızı çıkarabilmek için bunlar en elzem şeyler. Yani macera dolu Amerika deyip de çok çeşitli ve aslında hiçbir videoda da önerilmeyen o alternatif yollardan gelmek çok büyük bir risk.
Evet.
Hayatın zaten kendisi bir kumar.
Hı hı.
Hayatınızla da kumar oynamaya gerek yok.
Tam buraya değinmişken mesela karşıdaki şu an bizi dinleyen arkadaşlara bu konuyla alakalı sen mesela şu an Türkiye'desin ve biliyorum beni de uzun zamandır aslında bu çektiğim videoları da takip ediyorsun.
Hı hı. Evet.
Kendini onun arkadaşların yerine koyarak ne söylemek istersin mesela bu konu hakkında?
Bir defa yaşamımız var, bir tane hayatımız var ve asla hayat geri dönüşü olmayan riskleri alacak kadar Ciddiyetsiz bir yer değil.
Evet.
Altından kalkamayacak, ne olduğunu bilmediğimiz yollara girecek kadar ciddiyetsiz bir yer değil. Ben hep hesaplanabilir, alınabilir risklerden yana ağırlığınızı kullanın derdim onlara.
Ama yani risk alacaksak da olabildiğince elemekte fayda var diyorsun.
Seçici olmakta fayda var.
Yani pat diye çıkıp gelmenin aslına bakarsan herkes için olmayacağını bilmeniz gerekiyor diyebiliriz. Malum herkes şey düşünüyor. Yani Amerika'ya gelsem de işte hayatı bir şekilde kurarım. Kuruluyor. Gerçekten emin olun. Herkes hayatını bir şekilde başladığında, belirli bir yerden başladığında kuruyorsun. Hayatımdan ben hep bahsediyorum sizlere. Nerede neler yaptığımı. Şu an zaten GE Elektrik'te çalışıyorum arkadaşlar. Türkiye'de yaptığım tomografi tamirini burada da yapıyorum GE Elektrik'te. Şimdi de herkese aslında şunu söylemek istiyorum. Evet, yani insan hayallerinin peşinden koşunca bir şeyler gerçekleşiyor. Önemli olan insanın aslında dediğim gibi hayata karşı hep bir challenge olarak görmesi bir fayda sağlıyor belli bir zaman sonra <clears throat> ya da belli bir süreç kadar. O yüzden ben de senin dediğin düşüncedeyim yani hani hayat burada bana bir challenge sağladı evet ama bana bir dezavantajları da oldu. Şimdi dezavantajlarından bahsedecek olursam aslına bakarsanız arkadaşlar bir defa uzaktayız. Hani avantaj olarak tamam hep aynı konuya dezavantaj avantaj olarak geliyoruz ama bir de malum dediğiniz gibi hani bir topimiz yok. Ben burada hani karşılıklı bir muhabbet olsun istediğim için aklıma geldiğince, duygularıma geldiğince Zafer'e sormak istiyorum zaten demiştim. Şimdi dezavantajlara geldiğimizde ben burada mesela yalnızdım ilk geldiğimde. O yalnızlığı sen yaşadın mı? Tamam, maddiyatta belli bir noktaya kadar geldin ama belli bir zaman sonra o maddiyatta ya iş bulamazsam korkusu hiç yaşamadın mı? Yani bu böyle bir korku sende olmadı mı? Ben bu iki şeyi de merak ediyorum yani.
Türkiye'de olur olmadık zorlukların içerisinde o kadar patinaj çekiyordum ki zaten kalabalığın içinde bir yalnızdım.
Hı hı. Evet.
Aslında o dezavantajımı burada bir avantaja çevirmeye çalıştım. Burada da bir şekilde bir süre hayata entegre olana kadar, çünkü şaka değil. Yani bir kıta değiştiriyorsunuz, ardınızda pek çok şeyi bırakıyorsunuz, ciddi bir karar.
Evet.
Hastalığı var bu işlerin, sağlığı var ve kafanıza göre pat diye çıkıp gidebileceğiniz, pat diye de çıkıp gerisin geri dönebileceğiniz bir ortam yok arkadaşlar. Dolayısıyla göze alması ağır bir bedel. Ben geçici bir süre olduğunu düşünüp bu yalnızlığı göze almıştım.
Hı hı. Hı hı.
Ve nitekim zaten kendime dahi zaman ayıramadığım bir süreçten çıkıp geliyordum.
Evet.
Şu an o sürecin nasıl?
Şu an o sürecim gayet gerisin geri olumlu yöne dönmüş vaziyette.
Evet. Evet.
İstediğim şeyleri yapabiliyorum. Kendime daha çok zaman ayırıyorum.
Ama yani şimdi bilmeyen arkadaşları da söyleyeyim. Şu an zaten iş bakma dönemindesin.
Evet,
Şu an iş bakma döneminden bahsetmiyorum.
tabii.
Ben sana sen buraya geldiğinde seninle de telefonla hep irtibattaydık zaten. Ve şunu biliyorum.
Hı hı.
Ben sana ulaşamadığım çok zaman oldu.
Evet.
Yani şimdi yanlış anlasınlar istemiyorum. Buraya geldiğinden beri nerede çalıştın ve kaç saat çalıştın mesela?
İlk geldiğim zaman kış mevsimiydi ve ölü bir sezondu.
Hı hı.
Yaklaşık bir ay kadar her ne kadar bahsettiğim gibi ihtiyacım olmasa da piyasayı da tanımak, ortamı da tanımak amacıyla işverenlerle görüştüm ve gördüm ki mekanlar, her yer, tüm sektör neredeyse top atıyor, incin top oynuyordu.
Evet.
Aslında benim işime de gelmemişti. Çünkü uçaktan iner inmez eksi 72 Fahrenheit, eksi 80 Fahrenheit'ları gördüm.
Hı.
Jet lag oldum. Bir ay benim zaten ne oldum ne olacağımla geçmişti.
Evet.
Sonrasında çeşitli işlerde bulundum. Bunlardan bir tane gene ortak tanıdıklarım vasıtasıyla sürekli irtibat kurarak.
Nasıl buldun o işleri peki?
Yani
Bir tanıdığım vardı buraya geldiğinde. Ben haricinde zaten bir üniversiteden arkadaşı vardı.
evet,
O da buraya, onun olduğu yere geldin değil mi?
tabii ilk başta onun olduğu yere geldim.
Peki rahatlatıcı bir dönem miydi senin için burada bir tanıdığının olması?
Çok rahatlatıcı bir dönemdi.
Hı.
Çünkü tek başınıza kaldığınız zaman en ufak şeyde kaygı daha da büyüyebilir. Endişeyle bunu daha da büyütebilirsiniz.
Evet.
Fakat bazen öğrenci sınıfa gelir ve ödevi yapmadığını sınıfa geldiğinde hatırlar.
Hı hı.
Kendisi gibi diğer ödev yapmayanları da gördüğü zaman der ki ha tamam, bir rahatlama gelir.
Rahatlar. Hı.
Yani benimle beraber aynı kader birliği yapan başka yolun yolcuları da var.
Evet.
Yani kısacası herkesin başına ne geliyorsa benim de başıma o gelir demiştim.
Hı hı. Evet.
Ve o şekilde başlangıcı yapmıştık.
Anlıyorum.
Ortalama bir 50 saatim vardı. Maksimum 60 saatleri görmüştüm.
Hı hı.
Hem fiziksel olarak hem de kendi uzmanlık alanım olan çalıştığım yerlerdeki ilgili web sayfalarında müdahalelerim olmuştu.
Hı hı. Evet.
O şekilde benim günlük harcamalarıma yeten üstüne de tabii şeylerim oldu.
Çıkıyordu. Peki sorması ayıp. Ya herkes şunu merak edecek. İşte şimdi ben de kameradan çıkıyorum, geriye doğru gidiyorum. Şunu merak ediyorum. Asıl konu da sensin zaten de.
Hı hı.
Senin üzerinden gidiyoruz zaten de. Kaç para kazandın? Mesela herkesin merak ettiği şey o. Ben de merak ediyorum. 50-60 saat çalışıp tek başınasın, evli değilsin. Bunu biliyoruz. Çoluk çocuk da yok. İşte tek başına geldim buraya. Bir bekar bir insan için bu ücret neydi ve yeterli miydi sence?
Burada rakam belirtmem gerekirse bir rakam dilimi belirtebilirim.
Evet.
Çünkü birden fazla yer ve maaş politikaları farklıydı.
Evet.
Ortalama 600 dolar minimum.
Evet.
Fakat sizin kendi haftalık bunlar.
Haftalık değil mi? Evet.
Yetenekleriniz doğrultusunda benim gördüğüm rakamlar 1300-1400 maksimum olacak şekilde görüyordunuz ve bunlar esasen yetiyor size.
Hı hı. Evet. Yani senin ne kadar çok çalıştığınla doğru orantılı olarak zaten yaptığınız işte de değişen bir şeyler. Yani minimum ortalama 800 diyebiliriz ya. Kendi deneyimden çıkacak olursam ortalama 800 diyebilirim. Yani çok kötü bir iş bulsanız dahi açıkçası. Peki başka ne sorabilirim diye düşünüyorum sana ama çok da merak ettiğim bir şey yok. Karşı tarafın da aslında merak ettiği bir şeyleri sormak istiyorum sana.
Hı hı.
Dediğim gibi. Mesela ev bulmakta zorlanmadım bir defa. Zaten tanıdığım vardı.
Evet. Benim en büyük şansım bu oldu.
Evet.
Tanıdığımın olması oldu.
Hı hı. Şimdi kısaca buradaki hayatından bahsettik. Ne kadar kazandığından bahsettik. İşte işlerinden bahsettik. Nasıl iş bulduğundan aslında birazcık bahsettik. Tanıdığın olduğu için herhalde. Ve zaten hani ben de yaptığım şeyleri söylemiştim size. Kendisi de aynı şeyi yaptı. Kapı kapı gezip iş aramak. Başka bir şey değil.
Evet.
Malum zaten internete yazıp internetten bulmak gerekiyor. Öbür türlü zaten bulmak zor oluyor açıkçası. Neyse. Şimdi ben çok biraz daha geriye gideceğim. Vize nasıldı ve kaçıncısında vizeyi aldın? Şu an malum zaten bir seneden önce vizeyi vermiyorlar diye biliyorum.
Hı hı.
Şu an o geriye gidelim ve vizeyi nasıl aldığını biraz bize anlat.
İlk vize dönemimde red almıştım ben ve hiç beklemiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sunduğum profilin güçlü bir profil ve vize alan profillerle uyumlu olduğunu öngörmüştük dil okulundaki temsilcimle.
Evet. Evet. Hı hı. Hı
Gene temsilcimin yönlendirmesiyle hemen o ay içerisinde tekrar bir randevu oluşturdum.
hı.
Bu sefer farklı bir strateji ile devam etmiştim.
Hı hı.
Ama aynı şekilde
Altını çiziyorum, o stratejiyi kim verdi sana?
<laughs> yanlış.
<laughs> Söyle söyle söyle.
O üçüncü strateji, o cevabı o üçüncü.
<laughs> Üçüncü strateji miydi? Dur oraya da geliyoruz zaten.
Farklı bir strateji ile katıldım.
Evet.
Gene red aldım. Sonra
Üç tane de mi almıştın? Üçüncüde mi almıştın?
üçüncüde aldım.
Evet.
Üçüncüde çekirge bir sıçradı, iki sıçradı. Üçüncü sıçramadan önce ONUR Gülmez'e bir danıştı.
<laughs>
<laughs> Üçüncüde tabii senin de sunduğun böyle tavsiyelere birebir uyarak çok kolay da geçen bir interview yaşadım ve güleç bir şekilde.
Evet. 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 Peki ben ne söylemiştim sana orada? Bana o yani şimdi kendimden kendim yaptım diye söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Hani tecrübeli bir insanın doğru yönlendirmesiyle tecrübeli bir insanı kale aldığınızda nasıl işlerin gerçekleşebileceğini. Tabii ki gittiğinde Şeydi, yani ajansa gittin elbette. Ajanstaki insanlar da tecrübeli ama vizeyi alan bir insanla ajansın seni yönlendiriyor olmasının arasında fark olduğunu düşünüyorum. Mesela neleri yapmıştın sen üçüncü vizeye girmeden önce? Ne yaptın? Nereye gittin? Yani ne gösterdin bankada? Bunlardan biraz bahsedelim.
Elbette. Zaten ajanslar size çok genel bilgiler veriyor ve bir şeylerle yani profilinizi belli bir şablona oturtuyor sadece.
Hı hı.
Ondan sonra kaderinizle baş başasınız.
Evet.
Fakat siz yurt dışına çıkış ya da vize talebiniz ne ise ona uygun bir şey sunmanız gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben daha önce bir yurt dışı deneyimim yoktu.
Hı hı.
İlk başta birkaç yere giriş çıkış yapıp hem oraları da gezerek hem oradaki yerleri de tanıyarak İtalya tabii
Hı hı. Nerelere gittin? Öyle açık bırakma. Söyle ya, adamlar duysun.
İtalya'ya gittim.
<laughs>
Venedik, Roma, Floransa buraları gezdim.
Hı hı. Evet.
Çok muazzam deneyimlerdi.
Evet, süper. Hı hı. Tek gittin değil mi bu arada?
Tabii tek gittim. O da benim için ayrı bir challenge'tı.
Evet.
Sonrasında Prag'a gittim. Çek Cumhuriyeti'ni gördüm.
Hı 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 hı.
Bu ikisinin arası çok kısaydı. Çok da fazla zaten vaktim yoktu. Peşinden de üçüncü interview'um geliyordu.
Evet.
Bununla beraber interview'a girdikten sonra zaten interview'u yapan memurun beden dili de bayağı bir değişmişti.
Hı. Evet.
%100 değişmişti.
Aynı kişi değildi değil mi?
Aynı kişi değildi.
Nerede girdin ilkini, ikincisini, üçüncüsünü?
İstinye'de girdim. Hepsi, üçünü de İstanbul'da girdim.
Üçünde mi? Aynı kişi denk gelmedi ama değil mi sana üçünde de?
Üç, üçünde de aynı kişi denk gelmedi.
Farklı kişilerdi. İyi de ilginç olmuş açıkçası. Yani İstanbul'da 3 kez deneyip almak. Yani neymiş aslında olayları kurallarına göre oynayınca bir şekilde karşılığını alıyorsunuz diye düşünüyorum. Zafer'de bunu gördük açıkçası. Üçüncüsünde de olsa işte yurt dışı deneyimi olmaması ilk başta benim en çok açıkçası virgülle altını çizerek vurguladığım noktaydı. Evet, yurt dışına çıkmadan vizeyi alan insanlar var mı? Var. Kesinlikle var.
Kesinlikle var.
Ama neden kuralına göre oynamayalım? Neden riskleri azaltmayalım? Neden yolumuzu bilen bir insana danışmayalım? Gibi gibi. Neyse, çok fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar burada keseceğim videomuzu. Biliyorum uzun zamandan sonra attığım bir video. Zafer'le de bir video yapmak istedim. Malum zaten dediğim gibi bir anı olsun istediğim için bu videoları YouTube kanalıma atıyorum. Eğer sizin de merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular olursa aşağıda yorumlar kısmını açık bırakacağım. Lütfen yorum yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.